And there's a fire that I won't slay. There's a fire but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight, is no one on our side.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tuzak yapımını göstereceğim. Tuzak yapımını <clears throat> söylemedim. Tuzak yapımı birinci bölümdeyiz. Hemen tuzağımızı göstereyim size. Tuzağımız şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşını giderken şuraya çukur sanacak, düşecek. Ve düştüğünde bizi ne bekliyor? Yine ay sesler geliyor. Hayır olamaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar TNT doluydu. TNT'nin dolu. Şimdi hemen size tuzağın nasıl yapıldığını göstereceğim. Tuzağın yapımı şöyle arkadaşlar. Ben kaç blok yapacağım? İyi olsun diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6 blok indim. 7'de indim. 8'de TNT'ler olacak arkadaşlar. Ben yapıyorum arkadaşlar bunu. İsterseniz siz kafanıza göre ayarlayabilirsiniz kaç blok yapacağınızı. Çok basit bir yapımı var. Bir dakikada yapabilirsiniz. Ben videoda olduğum için yavaş yapıyorum. Şimdi bunları koyduktan sonra arkadaşlar hemen üstlerine şunları koyuyoruz. Üstüne direkt bunları koyuyoruz. Ve tuzağımız hazır arkadaşlar. Birisi geldiğinde direkt hop. O seslerin, hayır TNT kaç, öldü. Ah, ah. Yaralandı. Ölüyorlar arkadaşlar işte böyle. Ölmesini sağlarsınız. Zombilerde de gerçekleştirebilirsiniz bunu. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.